Merhaba arkadaşlar. Gene bir dizi sorusuyla karşınızdayız. Genel terimini AN olarak tanımlamış ve sonlu bir dizi demiş. Bu dizinin en büyük terimi en küçük teriminden 156 fazla olduğuna göre bu dizinin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar, bize verilen dizinin genel terimine baktığınızda ne var? Burada bir aslında parabol var. Parabolde en büyük ya da en küçük değeri bulmak için neyi bulmamız lazımdı? Tepe noktasını bulmamız lazımdı. Ki R diyorduk. Eksi b bölü 2a ile bulunuyordu. Yani eksi eksi 5 bölü 2 çarpı 1'den 5 bölü 2. Şimdi tepe değerinde apsisimiz 5 bölü 2 ama n sayma sayısı olması için buna en yakın tam sayıları düşüneceğiz. 2 ve 3'ü, yani A2 bunun en küçük değeri olabilir ki yerine yazarsak eksi 6 artı k ya da A3 ki o da aynı şey çıkacaktır. Şimdi biz en küçük değerini bulduk. En büyük terimde bundan 156 fazlaymış ki o halde eksi 6 artı k artı 156 dediğimizde ne oldu? En büyük terimimiz k artı 150 oldu. O halde ben n kare eksi 5n artı k'yı en büyük değere eşitlediğim takdirde ki buradan k'larımız gidecek. N kare eksi 5n eksi 150 0 oldu. Çarpanlarını ayırırsam eksi 15 ve 10 diye n'imiz 15 ve eksi 10. Eksi 10 diye bir terim olamaz. Demek ki bizim terim sayımız 15'miş arkadaşlar.